Serbestiyet'ten herkese merhabalar. Mutlu günler, mutlu haftalar. Ali Bayramoğlu ile Bugünlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ali Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ali Bey, artık salı günleri Devlet Bahçeli'nin grup toplantısını izlemeyen galiba gazeteciler arasında kalmamıştır şu son gelişmelerden dolayı. Ama grup toplantısının sonunda daha ilgi çekici bir şey oldu. Serbestiyet'in Ankara temsilcisi Hilal Köylü Devlet Bahçeli'ye bir soru sordu. Sorusunda şöyle dedi Devlet Bahçeli'ye: bu yeni çözüm süreci tartışmaları konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la aranızda fikir ayrılıkları olduğu söyleniyor. Bu doğru mu dedi. Devlet Bahçeli de buna çok tepki gösterdi. En sonunda dedi ki böyle tahrik edici sorular soracaksanız mesleği bırakın dedi. Benim bu konuda şöyle bir soru oluştu kafamda. Mesela çözüm süreci gibi hassas bir konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan ile olası bir görüş ayrılığının sorgulanması Bahçeli'yi neden bu kadar kızdırmış olabilir? İlk sorum böyle olsun.
Şimdi tabii bunu söyleyince aklıma iki tane farklı boyut geliyor. Bahçeli'yi neden bu kadar kızdırmış olsun? Bir yere soru değdiği için. Bahçeli'nin bu konuda kendi çevresinden de bir dizi muhtemelen soruyla karşı karşıya kalması yüzünden. Bir nedeni de bu Kürt açılımı dediğimiz çıkışının Bahçeli'nin onun üstünde yaratmış olduğu gerginliklerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani üstüne gidilmesini, kaşınmasını, sorulmasını istemiyor. Birinci açıklama, rasyonel açıklaması bu olsa gerekir. Çünkü gelen bilgiler, kulisler Bahçeli arasında Cumhurbaşkanı ile problem var tarzı imalara çok sinirlenip çok gerilen bir tavır gösteriyormuş. Bu tabii Cumhur İttifakı'nın bozulabileceğine, çatlayabileceğine, görüş farklılıklarına ilişkin kamuoyunda oluşan kanaatin Bahçeli tarafından son derece negatif karşılanmasıyla ilgili. Bir çatlak var mıdır? Sanmıyorum. Görüş ayrılıkları olabilir. Bu görüş ayrılıkları Hilal Köylü'nün sorduğu soru üstüne açığa çıkar diye endişe etmiş midir? Onu da sanmıyorum. Ama aralarında büyük bir ayrılık olmamasına rağmen küçük fikir ayrılıkları olabileceğini, tutum farkları olabileceğini düşünüyorum ve bunun dile getirilmesinden Bahçeli hoşlanmıyor. Çünkü Bahçeli siyaset fikrinden hoşlanmıyor Emir. Siyaset fikri farklılıkların, farklı düşüncelerin yan yana gelmesi, karşı karşıya gelmesi, temas etmesi, etkileşim içine girmesi demek. Bahçeli için siyaset tehlikeli bir şey. Hatta milli çıkarlara aykırı bir şey. Siyaset yerine onun düşündüğü şey tekçi, tekil bir milli devlet bakışı. Bu milli devlet bakışında farklılıkların, tartışmaların değil sadece bütünlüğün altının çizilmesi gerekiyor. Dolayısıyla soru siyasi açıdan gelen bir soru olduğu için Bahçeli'nin verdiği reaksiyonun esas olarak gazeteci kadar siyasete yönelik de bir reaksiyon olarak değerlendirilmesi lazım. İkinci boyut şu tabii. Böyle bir şeyi beni şaşırttı mı? Hayır.
Bahçeli'nin tabiatı budur. Yani Bahçeli siyasetten biraz önce tanımladığım çerçevede haz etmediği gibi siyasetin doğal ürünlerinden biri olan demokrasiden, rol ayrışmasından da haz etmez. Bir hiyerarşik toplum anlayışı ve bakışı vardır. Dolayısıyla siyasetçinin en tepede olduğu, gazetecinin de en altta siyasetçinin söylediklerini yaymak ya da onun güzellemesini yapmakla fonksiyonlu sınırlı olduğu bir yeri ve rolü var Bahçeli'nin kafasında. Bunun dışındaki bir modele reaksiyon göstermesi Bahçeli açısından hiç şaşırtıcı değil. Çünkü Hilal Köylü'nün sorduğu soru esas olarak gazetecinin sorması gereken soru. Gazetecinin merakı esasen toplumun merakının dışa yansımasıdır. Bilgilenmedir. Bilgilenme arzusu ve bu konuda bilinçlenme arayışıdır. Buna verilen reaksiyon tabii temel olarak dediğim gibi gazeteciliğin konumuyla, tanımıyla, Bahçeli'nin siyasi algısıyla, siyasi tahayyülüyle, topluma bakışıyla ilgili bir durum. Kendisi açısından şaşırtıcı hiçbir şey yok. Buna karşın demokratik açıdan, demokrasi açısından kabul edilemez bir durum. Kabul edilemez bir hal ve bir tablo karşımıza çıktı. Bir tek olay gibi görünse de bu bir tek olayın çok daha ötesine giden bir zihniyeti anlatan bir tutum. Bir kere gazeteciyi azarlamak, sorduğu soruyu ters yüz edip suratına vurmak, mesleğini bırak derken takındığı böyle bir kötü polis ifadesi. Bütün bunlar ve sorulan soruya tabii bölücülük ya da toplumu yanıltma gibi bir çerçevede bakış, bütün bunlar demokratik bir düzende olmaz. Demokratik bir düzende bu olduğu takdirde bu bir skandaldır. Çünkü gazeteci fonksiyonu, basın fonksiyonu burada çok temeldir. Toplumla siyaset arasındaki şeffaflık bağı gazete, gazeteciler, medya tarafından kurulur. Tabii medya etiği, medyanın işleyiş kuralları çerçevesinde. Hilal Köylü'nün sorusu son derece gerçek ve çıplak bir gazeteci sorusuydu. Dolayısıyla bu soruya verilen reaksiyon aslında demokratik düzen içerisinde demokrasiye verilen bir reaksiyon olarak da ele alınmalı. Dolayısıyla iki şeyden bahsedeyim. Yani bir, Bahçeli maalesef demokratik düzene hiç uygun olmayan bir zihniyete sahip. Zaten bütün aşırı sağ partiler ana hatlarıyla böyle çalışırlar dünyanın her yerinde. Bizdeki de böyledir. İkincisi tabii hükümette çok fazla ön plana çıktığı için bir tür gazeteci üzerinde baskının, gazeteci üzerinde sus talimatının da bir normalleşmesini ifade ediyor. Bu da çok vahim bir durum.
Yani hocam siz güzel toparladınız ama şöyle bir soru eklenebilir. Peki bu aradaki siyasetçi gazeteci ilişkisi nasıl olmalı? Yani bir soru sorulacak elbette çünkü ciddi çıkışlar yapılıyor. Bu çıkışları tabii ki de muhataplarına sormak gerekecek. Peki bu şey nasıl olmalı diye soracaktım.
Evet tabii, yani bu basının demokratik düzenlerdeki yeriyle işleviyle ilgili iki şeyden bahsedeyim. Bir tanesi düzgün işleyen bir modern sistemde ve demokratik sistemde esas olan bir farklılaşma fikridir. Farklılaşma fikri herkesin görevini, herkesin belli bir işlevi, Belli bir görev çerçevesinde o işlevin gereklerine göre yerine getirmesi ve bu işlevler arasında olan karşılıklı ilişkinin bir anlamda sistemi tanımlamasıdır. Bunu biraz daha açarak söyleyecek olursak, siyasetçi kendisine verilen yetkiyle devleti yönetmek fonksiyonuna sahipken basın ve basında çalışan gazeteci bu faaliyeti denetlemek, bu faaliyette olup biteni izlemek, bunu topluma aktarmak, siyasetle toplum arasında bağ kurmak, aynı zamanda denetim yapmak gibi bir işleve sahip. Dolayısıyla her bir demokratik düzende, her bir nasıl söyleyeyim görevin farklı bir işlevi vardır ve bu işlevler dokunulmazdır. Nasıl asker siyasetin işlevine dokunduğu zaman siyasetçinin işlevine darbe diye ayağa kalkıyorsak, siyasetçi de gazetecinin işine karıştığı zaman otoriterlik, otokrasi diye ayağa kalkıyoruz. Dolayısıyla bunlar birbirinden ayrı, birbiriyle ilişki içerisinde birbirini denetleyen fonksiyonlar. Demokratik düzende basın işlevi benim gözümde ikidir. Bunlardan bir tanesi denetimdir. Denetim toplum adına yapılan bir denetimdir esas olarak. Yolsuzluk var mı, yok mu, kararlar doğru alınıyor mu, milli çıkarlara uygun mu, insan hakları ihlalleri yaşanıyor mu gibi temel hususlar çerçevesinde bu denetimi basın yapar ve bunu bir tür toplumu bilgilendirerek yapar. Haber dediğimiz şey, yani olup biteni topluma aktarmak da bir şeffaflık ve anlama, aktarma işlevidir ki bu denetimin yanında basının ikinci önemli işlevidir. Yani siyasetçinin aldığı kararla onu oraya çıkaran toplum arasındaki şeffaflık ilişkisini, bilgi akışını, denetim toplum üzerinden denetim kanallarının açık tutulmasını sağlayan da esas olarak haberciliktir, yorumculuktur. Ama dediğim gibi basının etik ilkelerine uygun şekilde yapıldığı takdirde. Bunun baskı altına alındığı toplumlarda açık bir şekilde demokrasi en büyük eksikliklerden birini yaşar. Böyle düzenlere demokratik düzen ya da tam demokratik düzen demek mümkün değildir ki Bahçeli bunun tipik örneklerinden bir tanesi olarak karşımıza çıktı. Emir.